Turgutlu Belediyesi Sanayi Çarşısı projesinde dükkanlar satışa çıkıyor. Belediyemiz vizyoner bir projeye daha imza atarak kentin katma değerini ve niteliğini yeniden yaratıyor. Toplam on yedi bin sekiz yüz metrekare inşaat alanı bulunan Sanayi Çarşısı projesinde yirmi iki adet prefabrik iş yeri tasarlanıyor. Belediyemizin en büyük yatırımı olarak hayata geçirilecek olan Sanayi Çarşısı projesinde yirmi adet iş yeri on bir Kasım Cuma günü saat onda belediyenin encümen salonunda satışa çıkıyor. Projede yer alan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir nolu bağımsız yirmi adet iş yerinin kapalı teklif arttırma usulü ile satışı gerçekleştirilecek. Eski Manisa yolu cephesine bakan iş yerleri beş yüz doksan altı metrekare ile altı yüz on sekiz metrekare arasında olacak. Söz konusu iş yerleri ayrıca zemin kat ve asma kat olacak şekilde dizayn edildi. Begüm Sokak cephesine bakan iş yerleri ise zemin, bodrum ve asma katlı olarak dokuz yüz yetmiş sekiz metrekare ile bin elli sekiz metrekare büyüklüğünde tasarlandı. Sanayi Çarşısı projesinde satışa çıkacak olan yirmi adet iş yerlerinin ihalesi Turgutlu Belediyesi Facebook hesabından canlı yayınlanacak. Turgutlu yatırımla güçleniyor. Sen de bu fırsatı sakın kaçırma.